Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Ragdol Physics oynayacağız ve neyse ya, bu ne lan? Ben bunu buraya atsam ne olur? Allah. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ha? Lan beni çekiyor. Aa! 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 Lan yardım edin, beni çekiyor. Ay! Arkadaşlar abone abone olup like atıp bir de bildirimleri açmazsanız hep böyle kalırım. Öldüm. Gördünüz mü? Ya abone, işte sağ olun, abone olduğunuz için kurtul kurtuldum. F ne lan? F'ler aktı. O o. Çık çık dı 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 dı. Aa, ben oraya bir hayır. Ben onu kaçırmayacağım. Aa, Allah ekber, gidiyorum lan. Aa, Allah ekber sarı. Ama <laughs> video abone oldunuz mu? Yan poşet üç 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 üç. Bu kim lan? Aa, gel lan buraya. Lan tutamadım püh. Küçülüyorum. Şaka büyüyorum. Büyü büyü büyü. Arkadaşlar burada bakın. Bu videoya iyi bir like gelirse bunu alacağım. Söz veriyorum. Böyle dev gibi olacağız. Böyle hayvan gibi olacağız. Allahu Ekber like gibi beni. Aha. Dur milleti iteceğim. Dur. Dur dur dur. Şerefsizlik. Aa! Lan! Aa! Aa! Uçuyorum. Aa! Allah. Öldüm. <laughs> Şeker. Bari kendimi iteyim, ne yapayım? Allah! Allah! Aa! Aa! Uçuyorum. Neyse. Au au au. Allah ekber. Allah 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 bas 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 bas. Hop. Allah düşüyorum düşüyorum. Kardeş niye önümü kesiyorsun? Ayıp ama. Olmadı önümü kesti bildiğin. Kardeş racon mu kesiyorsunuz? Aa, adımı tuttum lan. Gel bakalım buraya. Aa, Allah ayağım kaydı. Aa, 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 tutuyorum. Aa, bastım gitti. Allah.
Dur lan. T. Kanka hakkını helal ediyorsun birazdan. Ya hak. Durun ya. Görüşürüz kardeşim benim. İşte abone. Lan yeter, uça uça bıktım ya. Ay lan ya yeter ya. E. Aa, ya yeter ya. Allah Allah. Oradan bir buraya, bir buradan oraya, bir şuradan şuraya. Yeter Allah. Dur ben şuraya atacağım. Hop. Aa. Dur. Ey lan hayır hayır. Ayağa kalk. Ayağa kalk, ayağa kalk. Aha kendimi attım. Allah. Aa. Aa. Lan. Lan lan lan. Abi atıyorum ve çekiyorum kendimi, hazır mıyız? Aa, Allah Allah Allah, sürtüre sürtüre gidiyorum. Sürtürerek. Allah ekber. Lan yeter artık be. Havaya kalkacağım mı ben he? Kalktım. Allah. Dörtü bıraktım. Kendimi de tutmadım. Tırman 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 tırman. Arkadaşlar bunun üstüne çıkıp en aşağı atlayacağım. Ama abone olmazsanız atlamayacağım. Durun, bekliyorum abone olmanızı. bir, iki, üç, dört. Zaman doldu. Abone oldunuz mu? Teşekkürler. Hakkınızı helal edin. Lan böyle kaldım. Abla. Hayır abla. Abla. Aa! Oh, lan suyun içinde düşecektim ben. Arkadaşlar bir daha çıkıyorum bu yüzden. <laughs> Allah. Aa, ele ışınlanabiliyormuşuz. Tamamdır. La la. Aa! Oo. Suya düştüm lan. Ana suya düşünce çok garip oluyor. Cana. Neyse. Ama peki bu şey niye dönüyor? Onu anlayamadım. Aa, blender. Arkadaşlar burada her şeye bakmamız gerek. Ben bir dörte basıyorum. Buraya geliyorum. Basıyorum abi buna. Tamam mı? Yanıma bir niye de bir vehicle düştü oğlum. Uçuyorum. Uçamıyorum dur. Heh, uçtum. Woohoo! Böyle gidiyoruz arkadaşlar. Evet biraz yavaş gidiyoruz ama sıkıntı yok. Şöyle şuraya da atalım. Lan at. Abi neyse ben direkt ışınlan ona Spiderman oldum lan. Spiderman, Spiderman. Aa! Lan dur, içine girdim binanın. Ya aman ya. E Allah. Dur durun bir ilk önce şuraya çıkalım. Kendimize atalım. Allahu Ekber. E'ye bastım. Lan çok iyi iniyorum ha. Hayır. Bir de şuraya bakalım arkadaşlar. Sonra Blender'a bakacağım. Bu neymiş? Lan, lan hayır. Hayır ben kıyma olmayacağım. Aa!
Ana, üstte ışınlandım ben. Aa, üste geldim. İyi iyi. Şimdi arkadaşlar şu Blender'a bakalım. Blender, Blender. Hop. Aa lan uçuyorum. Aa. Lan lan lan. Dur dur dur. Heh. Girdim ya. Aa, dur bir yere basarım. Dur yanlış. Allahu Ekber. Oh. F'ye bastım abi. Aa. Allah dönüyorum. Dönüyorum. Aa. Aa. Ya ben çıkmak istiyorum artık, yeter. Lan ben nasıl çıkacağım? Lan. Aha grapple. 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 Hayır atamadım. Hayır. Lan atamıyorum. Lan kız yardım et. Allah. Oo çıktım. Ay rahatladım. Bu ne lan? Ee, tuttum bunu, ne oldu? Abi peki buna basıp F'ye basarsak çok garip şeyler oluyor. Lan ne oluyor? Lan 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 lan. Ay çok garip şeyler oluyor. Lan abi bana ne oluyor? Oyun bak hayır dur. Reset. Reset zamanı. Ee, yok oldum. Şimdi hemen geri doğalım. Lan. Heh öldüm. Değil mi? Ama ben yine yeniden doğacağım. Ne zaman doğacağım? Abi doğum hemen. Doğamıyorum. Çok saçma. Niye doğmuyorum? Bir daha atayım. Ben neden yeniden? Lan oyunuma Allah. Kötü bug'a girdi abi oyun. Lan ne zaman doğacağım abi? Dur T'ye basarsak. Abi. Dur lan ben şu bug'ı bir bir çık gir yapacağım. Oyun bozuldular.